Telefondan çok basit bir eğitim verdim arkadaşlar. Hadi şimdi bu eğitimi pekiştirelim. Canlı canlı bir tane işleme girelim. Çok bakındım ve B C H short emir vereceğim arkadaşlar. Biz burada muhabbet ederken B C H short emri geldi bu arada. Abi gerçekten çok iyi oldu. Şu anda yüzde yüz yirmi dörtten kar alıyorum arkadaşlar. Gördünüz, sohbet ederken yaklaşık yüzde yüze yakın kar aldık. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için çok önemli olacak bir eğitim videosu çekiyorum. Hatta ben bu eğitim videosunda canlı canlı trade yapacağım. Sırf siz öğrenin diye zarar etsem bile ben o işlemi açacağım ve sizlere öğreteceğim. Tamamen canlı yapacağım. Yani kafanızda anlamadığınız bir sorun olursa geriye sarın, tekrar izleyin. Bu bir canlı yayın değil sonuç olarak. Bu bir video. Hatta baktığınız olmuyor, not alarak işlemler yapmaya başlayın. Ben sizlere bugün en basit, en kolay şekilde telefondan kaldıraçlı işlem nasıl yapılır bunu öğreteceğim. Ben son zamanlarda biliyorsunuz ki Twitter'da, Telegram'da, YouTube toplulukta işlemlerimi ve sinyallerimi telefondan açıyorum ve oradan paylaşıyorum. Sizler de bana soruyorsunuz, telefondan nasıl işlem açıyorsun? Biz açamıyoruz, korkuyoruz. Açsak terse düşüyoruz, açmasak kaçırıyoruz tarzında çok fazla soru geliyordu. Ben de bugün en basit anlatımıyla hani telefondan kaldıraçlı işlem nasıl yapılır bununla ilgili bir video çekeyim dedim. Sizden tek bir beklentim var, başka bir beklentim yok. Biliyorsunuz ki bu tarz videolar özellikle YouTube'da ücretli satılıyor ve yaklaşık altı yüz dolar hatta bin dolara kadar ücretli eğitim satıyorlar. Ben tamam bedava yapıyorum. Ben çünkü zamanında bu işlere çok para verdim. Sizlerin para vermesini istemiyorum. Tek isteğim videoyu beğenmeniz ve yorum yapmanızdır. Kanala abone değilseniz de kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yorum yapmak, beğenmek en fazla iki saniyenizi alır. Bu desteği benden çok görmeyin. Hadi başlayalım isterseniz. Dediğim gibi sözüm söz, bu video içerisinde işleme de gireceğim. Zarar etsem dahi o işlemi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şu anda karşımda Bitget chartı bulunmakta ama ondan önce arkadaşlar gün içerisinde zaten işlem giriyorsunuz ama işlem girerken de aynı zamanda paranın üzerinden para kazanmak diye bir durum da var. Şimdi sizlere ben bunun güzelliğini göstereceğim. Burada videomun hemen altında sabitlenmiş yorumda Bitget kayıt linki bulunmakta. Sadece bu linke özel bir etkinlik bu arada arkadaşlar. Bu linkten kayıt oluyorsun. K Y C onaylamana gerek yok. Kasanı buraya taşıyorsun. Taşıdıktan sonra burada Bitget'te bir etkinlik var arkadaşlar. Bitget'teki etkinlikte aynen olay şudur, anlatıyorum. Dostlar bakın şimdi buraya.
Tam tamına beş yüz bin hacim yaptığında, ki bunu büyük ihtimalle günlük yapıyorsunuz, sana o hafta iki yüz dolar veriyor. Bu arada bu etkinlik her hafta yenileniyor, bilgin olsun. Yani bir hafta içerisinde beş yüz bin hacim yapıyorsun vadeli de ve sana direkt olarak çekilebilir iki yüz dolar veriyor. Eğer yedi buçuk milyon hacim yaparsan sana üç bin dolar ödül veriyor. Bunların hepsini çekebilirsin, yiyebilirsin. İstersen vadeli de buradaki paralara iki yüz x işlem girebilirsin. Sana kalmış tamamen. Bu yüzden bence bunu kaçırmayın. Şu anda bizim referans linkine özel bir etkinlik. Kesinlikle bunu yapın arkadaşlar. Tek yapmanız gereken budur. Ne yapıyorsunuz? Kayıt olduğunuz referanstan hemen buraya ana sayfaya geliyorsunuz. Bakın burada ne yazıyor? Haftalık vadeli işlemler yazıyor. Basıyorsun ona. Bastıktan sonra buraya geliyorsun. Bak açılıyor. Burada katıl var. Ben şu an katıldım. Ben bile etkinlikteyim. Düşünün yani. Ben bile kendi referansımdan kayıt oldum ve buradan etkinliğe girdim ve şu anda ben birinciyim. Hani normal sürekli işlem açıyorum ama sen de bu arada birinci olabilirsin. Yani yedi buçuk milyon hacim yapan tek ben olmayacağım. Burada bir sürü yedi buçuk milyon hacim yapan var ve hepsi para alacak. Hepsi üç bin dolar alacak bu arada. Geçen hafta başladı bu etkinlik ve çok da güzel ilerliyor şu anda. Kesinlikle kaydını ol. Zaten işlem açıyorsun. İşlem açarken de hem para kazan hem de paranın üzerinden para kazan. Çok mantıklı. Bakın burada her şey yazıyor. beş yüz bin hacime iki bin sekiz yüz dolar veriyor. bir milyon hacime dört yüz dolar veriyor. Yani burada hepsi yazıyor arkadaşlar. Daha bu bitmedi. Mesela iki yüz bin dolar, iki yüz bin hacim falan yaptın. Sana buradan bireysel altı bin sekiz yüz dolar eşitliğinde bir para veriyor. Yani sana baya baya tatlı tatlı para veriyor yani. Bilgin olsun, zaten işlem açıyorsun. Paradan para kazan. Tek yapman gereken burada sabitlenmiş yorumdaki referans linkinden Bitget'e kayıt olup kasanı taşımak, orada işlem açmak. Hepsi bu. Aynı zamanda şuraya bir beğeni atmayı unutmayın. Ben kendime beğeni atmışım. Sen de atarsan sevinirim. Hadi başlayalım. Madem artık Bitget kullanacaksınız, hem sizlere Bitget uygulamasını öğreteyim hem de basit bir şekilde kaldıraçlı işlem nasıl yapılır, nasıl işlem açılır, nasıl kar alınır, nasıl para kazanılır bunu öğreteyim. Ama en basit anlatımla yapacağım bunu. Arkadaşlar burası Bitget'in ana sayfası. Burada toplam varlıklar gözükmekte. Bu tarafta en iyi elit traderlar yazıyor. Ben de bir elit trader'ım. Yani copy trade üzerinden bir başkasını takip ederek para kazanma. Mesela beni takip etmek istiyorsanız nasıl takip edeceksiniz? Buraya en iyi elit trader'a tıklıyorsunuz arkadaşlar, ok işaretine. Burada vadeli elit trader'lar var. Hadi gelin beni nasıl takip edebilirsiniz onu size göstereyim. Trader arama yerine Mercedes yazıyorsunuz. Bakın buradan Mercedes yazıyorsunuz. Takip ede basıyorsunuz arkadaşlar. Ben genelde sadece Bitcoin ve Ethereum'a Long ve short giriyorum. Buradan Bitcoin ve Ethereum sadece seçiyorsunuz. Saf miktar kısmına geldiğimizde mesela sizin bin dolarınız var veya beş yüz dolarınız var. Ben her işleme girdiğimde senin kasandan çıkacak miktarı burası belirliyor. beş yüz doların varsa, üç yüz doların varsa senden ricam bunu on beş dolar veya yirmi dolar falan yap. bin doların varsa burayı yirmi beş dolar veya yirmi dolar yap. Yani on bin doların varsa burayı yüz dolar veya elli dolar yap. Ben kendim on üç bin dolarım var. Ben burayı yüz dolar yapıyorum arkadaşlar. Ve arkasından buraya takip ede basıyorum. Ve takip ettiğimde artık ben her işleme girdiğimde buradaki, buradaki hesapla direkt işleme girecek. Bu arada ben beş yüz on bir dolar kasayla kendimi takip ettim ve tam tamına bir gün içerisinde yüz yirmi bir dolar bir para kazandım arkadaşlar. Hatta gelin sizlere şöyle bir işlemlerimi göstereyim isterseniz. Buradan hemen gösteriyorum. Bakın son almış olduğum karlar görünüyor. Beni takip ettiğiniz takdirde otomatikman benim işlemlerime girebiliyorsunuz arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Bu arada kontenjanlı maalesef şu an bin kişi maksimum alabiliyorum. yedi yüz otuz üç kişi beni şu an takip etmekte. Bilginiz olsun, son iki yüz elli kişilik yerim bulunmakta. Kim önce gelirse o yeri kapar arkadaşlar. Bu da benim istatistiğim. Kazanma oranım yüzde doksan beş. Ee, şu an beni takip edenler toplamda yedi bin kazanan birisi var. yedi bin altı yüz kazanan birisi var. Bakın artı dört binler, artı iki binler, bunlar beni takip edip para kazanan insanlar. Yani bugün içerisinde mesela Ali Suat bin yedi yüz dolar kazanmış. Bugün içerisinde Nalan Kundu bin dört yüz dolar kazanmış. Volkan Eren bin iki yüz elli dolar kazanmış. Bunlar bugün içerisinde kazanılan paralar. Tamam, burayı anladınız şimdi. Hadi artık normal işleme geçelim. Bakın burada copy trade faslı bittiğine göre artık gerçek anlamda kolay bir şekilde kaldıraçlı işlem nasıl yapılır bunu anlatabilirim. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle altcoin'lere long ve short girecekseniz Bitcoin'in ve Ethereum'un yönü çok önemli. Bu yüzden ilk başta Bitcoin'e ve Ethereum'a bakmadan, hatta Ethereum, Bitcoin, Bitcoin, Ethereum paritelerine bakmadan long ve short girmeyin. Şimdi bunların ilişkisini sizlere anlatacağım ben. Diyelim herhangi bir altcoin'e long gireceksin veyahut herhangi bir altcoin'e short gireceksin. Bitcoin'e gir. Hemen gelelim Bitcoin'e. Nerede Bitcoin? Burada. Hemen basıyoruz, grafiğine giriyoruz. Senden ricam, bak burada en alt kısımlarda göreceksin şimdi. Ee, Bollinger Bandı var, M A C D var, bir de R S I var. on beş dakikalık ve bir saatlik grafiklerde hemen şunu yapacaksın Bitcoin'de. on beş dakikalığa geldin. R S I nerede? Dipte. Yani R S I yükseliş gösteriyor. Alış gösteriyor on beş dakika.
Hemen M A C D'ye geldin. M A C D hala üst taraflarda. Hala satış pozisyonlarında. Bu riskli olduğu için şu anda on beş dakikalıkta herhangi bir şey görmüyorsun. Bollinger bandına bakıyorsun. Bollinger bandında şu an direncini zorluyor. En alttaysa long giriyorsun, en üstteyken short giriyorsun. Ve şu an baktığımızda des-, direnci zorlayan bir Bitcoin görüyorsun. Yani şu an yükseliş gösteriyor ama aslında burada negatif uyumsuzluk var. Yani yükseliş gösteriyor ama düşüş devam ettiğini anlatmaya çalışıyor sana. O zaman ne yapıyorsun? Bir de bir saatliğe bakıyorsun ki, e, kafandakini pekiştirmek için. Baktığımızda bak M A C D short gösteriyor, düşüş gösteriyor. Ee, burada R S I da artık düştüğünü gösteriyor. Ve buraya baktığımızda Bitcoin'in en üstten short yediğini, satış yediğini, otuz iki, otuz bir bin iki yüzden aşağı doğru düştüğünü gösteriyor. O zaman şunu diyebilir miyiz? O zaman kripto paralar bir short potansiyeli içerisinde. O zaman en çok yükselmiş bir kripto paraya short deneyebiliriz açıkçası. Ne yapıyorsun? Paritelere en baştan giriyorsun buradan. Hemen basıyorum, basamadım. Burada değişim yazıyor. Değişimde en çok yükselen kripto paraya bak. Ne yükselmiş abi en çok? M T D yükselmiş mesela. Celo yükselmiş. Fil yükselmiş. M K R yükselmiş. Pepe yükselmiş. M D T neden yükseldi? M D T çünkü şu anda çoğu borsada yeni listelendi. Bu yüzden çok yükseldi. Yeni listelenmiş bir kripto paraya asla girmeyin. Şu anda basıyorum. Hani, ee, görmektesiniz. Daha başlayalı belki de e, iki gün falan oldu ki ondan dolayı yükseliyor. on beş dakikalığa baktığımızda böyle. dört saatlikte böyle gösteriyor. Bu tarz kripto paralara asla ama asla işlem girmemeye çalışın. Çünkü çok riskli. Onun yerine hemen altında Celo var. yüzde on yedi bir yükseliş sergilemiş. Basalım abi. Nasılsa şu an piyasa short yönlü. O zaman biz de bir short kovalayabiliriz. on beş dakikalığa baktığımızda görmektesiniz. Short yönlü bir piyasa var ama burada bir mini yükseliş olacağını gösteriyor. O zaman ne yaparız abi? Buna emirli gireriz işleme. Saatlikte baktığımızda bakın görüyorsunuz M A C D düşüş gösteriyor bak. Bak gördün mü? Sarı çubuk aşağı, pembeyi kırmış. Demek ki düşüş olacak. Bak buraya baktığımızda R S I düşüş gösteriyor. Bollinger bandının tepesine desteği şu an zorluyor. Nereye kadar düşebilir? beş yüz seksen bire kadar düşebilir arkadaşlar. Bakın çok basit, aşırı basit. Sadece birazcık e, profesyonellik istiyor. Hani kısacası hani Bitcoin'e bakacaksın. Bitcoin Ethereum'a bakacaksın. Yönleri siz ona karar vereceksin. Sonra e, eğer en alt dipteyse, yükselişse en az yükselmiş kripto paraya long gireceksin. Eğer Bitcoin düşüş gösteriyorsa en üstte olan kripto paraya short gireceksin. Çok basit abi, yani gerçekten çok zor değil. Şu an Celo'ya mesela ben açıkçası altı yüz yetmişten ya da altı yüz elliden short emri verebilirim arkadaşlar. Ve ben buradan yani minimum en kötü ihtimalle sıfır elli dokuzdan kar alabilirim. Çünkü şu anda öyle bir potansiyel gösteriyor orta vadede. dört saatliğe baktığımızda abi mükemmel sweet trading gözüküyor burada şu anda. Celo'ya ben gözüm kapalı açıkçası beş x'ten bir short girerim. Ama şu anda ben gözüme C, B C H kestirdim. Az önce B C'yi gördüm, bayağı yükselmiş. B C'ye short deneyeceğim ben açıkçası arkadaşlar. Ama şu an Celo'ya baktığımızda da çok güzel bir sweet trading, e, görmektesiniz. Bence en kötü ihtimalle bir elli dokuz beş yüz doksan yedi görme ihtimali var burada. En az burada yüzde otuzluk bir kar bulunmakta on x'te. Bu değerlenebilir. Bak bu çok basit. Bunları görebilirsiniz. Bunlara işlem girebilirsiniz. Veya en alttaysa long deneyebilirsin. Çok basit. Gerçekten çok basit. Mesela Celo'ya baktık. Başka bir şeye bakalım. Yine değişime basıyoruz abi. Ne var burada? G R T var. Gir G R T'ye abi. Bak G R T şu an en üstte. En üstte Nvidia arasında. on beş dakikalığa basıyoruz arkadaşlar. Bak gördün mü? on beş dakika düşüş gösteriyor. R S I'ya düşüş gösteriyor. Saatliğe baktığımızda düşüş gösteriyor. R S I düşüş gösteriyor. Bu ne demek olacak abi? Düşecek abi. Yani düşecek. Pozitif uyumluluk var şu anda. Burada bir düşüş olma ihtimali yüksek. Hemen ne yapıyorsun? Mesela ben burada açıkçası, e, bir, e, short denerim ki zaten girmişim arkadaşlar ben ve şu anda artı bir kardaymışım. Ben Bitcoin'de short girmişim değil mi? Evet bak şu anda artı iki kardaymışım arkadaşlar mesela. Ben G R T'ye emir vermişim bu arada arkadaşlar. Bak telefondan emir vermişim ve ben bunu şimdi hatırlıyorum. Bu arada ne yapmışım? Emirli bir şekilde işlem emir vermişim ve ben bu işleme girmişim arkadaşlar. Bence gayet güzel bir şekilde karımızı alacağız buradan. Ne yapacağız abi? En kötü ihtimalle burada ben sıfır on üçten karımı alırım. Bak ben işleme girmişim. Kaçtan girmişim? bin dolarlık işlem açmışım arkadaşlar. Bakın bin dolarlık işlem açmışım. Yani o derece güveniyorum şu işleme. Güvendiğimden dolayı da işleme emir vermişim ve girmişim. Hadi gelin burayı anladınız mı? Çok basit. Ben gerçekten burayı anladığınızı düşünmekteyim. Çok basit çünkü. Mesela atıyorum tam tersi diyelim Bitcoin. Gel Bitcoin'e. Bitcoin'e gel abi. Burada Bitcoin'e giriyorsun. Girelim Bitcoin'e. Mesela Bitcoin dört saatlikte, yani burada olmasaydı da burada olsaydı. Yani en altta olsaydı. Mor çizginin üzerinde olsaydı. otuz binde olsaydı. Yani bu demek oluyor ki M A C D en altta olsaydı. R S I en altta olsaydı. Bu işlem long anlamı geliyor. O zaman nasıl long gireceğiz? Ben de hemen sana söylüyorum kardeşim. Çok basit. Burada değişime tıklıyorsun. En çok düşmüş kriptolara bak. Ama güvenilir kriptolar. Mesela B S V'ye ben girmem long açıkçası. D Y D X'e ben long girerim çünkü yükselişi belli, düşüşü belli olan bir kripto para. Hemen D Y D X'e basarsın abi. Buradan, e, şeyini açarsın, grafiğini açarsın. Bak mesela D Y D X atıyorum sana. Burada en diptedir. Buradan long'u girersin. Ama nasıl long gireceksin? Bitcoin en dipte ise, long potansiyeli yüksekse, M A C D en alttaysa, İşte R S I en alttaysa hemen D D X'e baktığında en çok düşüşlerde. Ama buraya bakacaksın ilk başta. R S I on beş dakikalığa baktın. M A C D en dipte mi? En dipte. R S I en dipte mi? En dipte. Tamam. Güzel. Saatliğe bakarsın. Saatlikte M A C D bitmiş mi? Daha M A C D'nin düşüşü bitmemiş açıkçası. Burada biraz daha beklenebilir açıkçası arkadaşlar. R S I'ye baktığında R S I henüz tam anlamıyla satış baskısı yememiş. Biraz daha bekleyebilirsin bence. E, dört saatliğe baktığında bak hala Swing Trading'de bir düşüş devam ettiğini gösteriyor. R S I'da daha düşüşün devam ettiğini gösteriyor. Hani bunlar en dipte olduğunda long girebilirsin. Potansiyeli yüksek olan kriptolar bunlar arkadaşlar. Bu tarz işlemler deneyebilirsin. Bu çok zor değil. Taş çatlasın senin. Şurada bu hareketi yapmam bir saatten alacak. Emrini ver, uykuna dal kardeşim. Ben öyle yapıyorum. Mesela atıyorum sana. Diyelim D D X'e gireceğim ben, değil mi? D D X'e nasıl girerim? Ben bu D D X'e buradan girmem açıkçası arkadaşlar. M A C D hala tam düşmemiş. Bak şuraya bakarım. Burada bir kesişim olmuş. Nereye kadar düşmüş abi M A C D? Baktığımızda M A C D tam da bir bin dokuz yüze kadar düşmüş. Şu an bin dokuz yüz seksen dokuzda. Ben burada gelirim bin dokuz yüze emir veririm. Long emir veririm. Kafamı yatağa koyar yatarım. Emir geldiğinde işleme girmiş olur. Ha ne yaparım? elli x girmem de on x girerim. yirmi x girmem de beş x girerim. Sen tabi burada kendi riskini kendin alacaksın. Gireceksin abi. Çok da kolay bir şekilde karını alıp çıkacaksın. Orada zaten bu düşüşlerde en az senin yüzde yirmi yüzde otuz kar marjın var. En az var yani. En az diyorum yani. Çünkü net geliyor arkadaşlar. Net geliyor yani. Ha, stopunu koy tabii ki de. Ben tabii hiçbir işleme kolay kolay stop koymuyorum. Sen stop koyabilirsin. Tamamen sana kalmış bir şey. Hadi gelin bir şu ben şu B C'ye taktım bu arada. Kesinlikle bu B C işleme gireceğim. Çünkü e, ben burada videoyu açmadan önce B C işlemi görmüştüm. Ve çok hoşuma gitmişti grafiği ve dedim ki ben burada bu işleme girerim. Emiri verdim. Şu an emiri bekliyorum ama emir hala gelmedi. Emir geldiğinde tabii söyleyeceğim ben sizlere. Şu an sohbet ediyoruz arkadaşlar. E, yani olay bundan ibaret. E, bu kadar yani. Hadi gelin buradan biraz işlem bakalım. Şu an en son G R T'ye girmişim. Bak G R T yüzde on bir oldu, gördün mü? Yani işlem giren yeni bir işlem kârı. Kaç dolar kârdayız? Şu an yüz otuz üç dolar kârdayız. Bak yüzde on üç oldu mesela. yüzde on beş oldu. Gördün mü? Ne yapıyoruz? Pozisyonu kapat diyorum ve şu anda mis gibi video içerisinde yüz on beş dolar kar yaptım. Bak video içerisinde yüz on beşten başladım mesela. yüz on beşten başladım. Nasıl yaptım? G R T'den hemen şuradan sana göstereyim. Bak G R T'ye girdim. G R T içerisinde emir vermişim. Emir gelmiş. Bak ben bu işlemi bozmasam Swing Trading'de en az benim yüzde altmış yüzde yetmiş karım vardı mesela. Sırf video içerisindeyiz diye şu an karda bozdum mesela. Çok da güzel kar aldık arkadaşlar. Hatta ben size şöyle bir olay da göstermek istiyorum. Şimdi mexc Global'de iki yüz x işlem var. Mesela Bitcoin'e ben iki yüz x girdim mesela şu anda. Görmektesiniz. iki yüz x girdim. Ha, bu tabi birazcık olay şeye kaçar. Ee, <laughs> kumara kaçıyor ama ben seviyorum bu tarz işlemleri. Hadi işlem kovalayalım ve işleme girelim arkadaşlar.
Görmektesiniz, yaklaşık bin dolar kazandık video içerisinde. Şaka gibi gerçekten de. Hani bu kadar beklemiyordum ben açıkçası arkadaşlar. Ya yüz dolar G R T'den kazandık. bin dolar da <laughs> yani B C'den kazandık. Mükemmel video oldu bence. Bayağı öğrendiniz bence. Çok şey öğrendiniz. Çok kolay olduğunu da gördünüz arkadaşlar. Umarım aynısını denersiniz Bitget'te. Hepinizi bekliyorum etkinliğe de, Copy Trade'de de. Aynı zamanda arkadaşlar sizden ricam olacaktır. E, muhakkak gelirseniz çok sevinirim. Burada bir şey bulursam he. Bakın hemen burada açıklama kısmında benim Telegram adresim, Twitter adresim yazıyor. Instagram adresim yazıyor. Ben bu üç kulvarda da sinyal vermekteyim. Bakın Telegram'a giriyorum şu anda. Görmektesiniz. Sinyaller paylaşmaktayım. Bugün vermiş olduğum sinyal kar getirdi mesela. G R T işlemi. E, onun dışında dün gene bir işlem verdim. L T C işlemi. bin dolar kar aldık arkadaşlar. Yine onun dışında bir işlem daha vermiştim. E, Q iki işlemi vermişim. yedi yüz kırk dolar kar almışım mesela. Yine bir işlem vermişim. Yani bedava veriyorum. Hepinizi bekliyorum. Buyurun gelin. Videoyu beğenmeyi de asla unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay diyorum.